Moral olmazdan hiçbir şey olmaz. Moral ve özgüven. Özgüvenimizi de yitirdik biz. Ben Tokat'a geldiğim zaman param yoktu. Benim özgüvenim vardı bu iş yeri açmak için. İlk önce özgüven. Özgüven olduğu yerde para ikinci plandadır. Şu anda özgüvende hiçbir şey yok. Çünkü kolumuz kanadımız kırıldı. Her yönüyle.
Moral olmadan hiçbir şey olmaz. Yani yeter ki moral olsun, aşılamayacak da bir engel yok.
Moral olmadan olur mu? Elbette ki ilk önce mesleğe yönelik olarak mesleği sevmeniz gerekiyor. Sevmediğiniz hiçbir şey yapamazsınız. Ya bu ne demek? Sevmediğiniz yemeği yememek gibi bir şey.
Olmaz. Tabii ki moral çok önemli. Şimdi bakın siz geldiniz buraya çekime, sandalyeler toplu, dükkan gariban. Bu dükkan işleyen, yapısal olarak da böyle canlı bir metabolizmaydı. Çünkü tiyatrosu var. Buraya prova yapmaya oyuncular geliyor, onlar çıkıyor bilmem ne. Efendim okuma günleri düzenleniyor, şiir günleri düzenleniyor. Yani burası sadece bir lokanta değil, bura bir sanat yurdu. Şimdi her şey kapalı, her şey bitik.
Olmaz. Moral de önemli. Moral önemli yani.
Abi moralsiz hiçbir şey olmaz. İlla moral olacak. İlla ki bir tedbir olacak. Tedbirsiz takdir olmaz.
Moral olmadan elbette olmaz. Birçok şey eksik olabilir ama moral eksik olursa yeniden direnme, yeniden ayağa kalkma olmaz. Elbette esnaf ve sanatkarımızdan bir takım beklentilerimiz var ama bunların içerisinde bizim de inandığımız, bizim de güvendiğimiz, gücüne güvendiğimiz en çok şey öncelikle moralimizin yerinde olması lazım. Ki elhamdülillah biz geleneklerinden de inançlarından da kaynaklanan bir şeyle elbette ki dünyada birçok şey yaşamış, bunun karşılığında da çözümler üretmiş bir milletin, bir inancın temsilcileriyiz. Esnaf ve sanatkarımızla beraber inşallah bu süreçleri geride bırakacağız. Biz memleketimize, bize ihtiyaç duyduğu her noktada yanında, yakınında olduk. Bundan böyle de esnaf ve sanatkar üzerine düşen memleketimizin kalkınmasında, gelişmesinde, insanlara iş, ekmek, istihdam oluşturmasında üzerine düşeni yapacaktır diye düşünüyoruz.
Moral olmadan olmaz. Çünkü moral sağlık için de ihtiyaç, gerekli. Moralimizi yüksek tutarsak bu süreci daha kolay atlatırız diye düşünüyorum.